Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yeniden şey çekiyoruz. Retro mu neydi? Onu çekiyoruz. Retro World mi ne? İşte onu çekiyoruz yeniden. Birinci bölümünü izlemediyseniz onu da izleyebilirsiniz. Hemen. En son arkadaşlar biz şuraya çıkmaya çalışıyorduk. Ya çıkabilir misin? Pop. Bak şöyle çok uzun bas. Bak basmaya ama bir şey söyleyeyim. Biz oradan nasıl geri çıkacağız değil mi? Neyse kafamızı boş şeyler için şey yapmayalım. Aa bak burada şeyler de var. Bunları unutmuşum ben. Bir şey söyleyeceğim. Biz bunu zaten gitmemiş miydik? Ha, gitmemiş miydik biz buna? Bunu bir tanesini kırmışız. Ne ara kırdık lan? Ne ara ben hiç hatırlamıyorum. Biz bunu yaptık ya. Ana. Ne oldu, yenilendi mi bu? Ne oldu? Upright mı geldi buna? <laughs> Oo, 21 tane oldu. Woohoo, woohoo. Ana ne ara ne ara? Hop. Biz bir tane anahtar bulmuştuk. Şimdi o anahtarı alıp nereye gidiyorduk? Ha, şş. Dur. Burada şeyler, paralar var mı? Aa, ana hala var para. Alalım sizce. Alalım değil mi? <laughs> Kafasına attım. Alalım. Ay. Ay yok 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 hayır. Resime. Evet çıktık. Aldım şeyleri. Evet şey diyor falan filan. Aa, sana hiçbir şey vermeyeceğim. Şimdi buralar birazcık şey. Ya büyük şeyler gelecek. Ha büyütün beni. Aynen. Aa bak şey. Şimdi anladım. Şunları buradan kıracağız. Şuradan giriş var mı? Ay yokmuş. Bunları buradan kıracağız. Sonra şunlar var. Sonra şunları alacağız, küçüleceğiz. Sonra da şunu almıştık ama. Taş. Her yerden de taş çıkıyor.
Bak işte. Kafa ya, kafa kafa. Açılıyor mu? Ve açtık. <coughs> Korona oldum herhalde. <laughs> Ay. Ne bu? Game ha. Ha, anladım. Ölünce orada doğacağız. İşte. Ne bu? Aa, bu bize vuruyor. Sen kimsin lan bana vuruyorsun? Vur. Lan, lan balta atıyor. Ben taş atıyorum, sen balta atıyorsun. Bu nasıl bir şeydir? Aha. Yalnız bir şey söyleyeceğim, öleceğim ha. Ben söyleyeyim. Aha, ölmedim lan. Pat. Gerizekalı vuramıyor. <laughs> Ta. Öldüm, hayır hayır. Yes. Ha, yeniden şuradan doğacağız. Seni. Ya bir alamadık onu da. Oğlum sen kimsin lan? Senin işin bitti. Ya ben yine öldüm ki. Aha, aha bir şey olmadı. Lan oğlum ben yine öldüm ki. Hehehe, vuramazsın. Vuramazsın. Aha vuruyor. Aha öldüm. Aha öldüm. Aha ölmedim. Kimse Miran Tuber'e vuramaz. Kaç kaç. <laughs> Kaçamıyorum da. Hadi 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 buraya gelsene. Bok gelirsin. Aha aha aha. Arkadaşlar şeyi buldum. Vur. <laughs> Git lan. <laughs> Götüne vurdum. Götüne vurdum. Aha aha. Sen şimdi sıçtın. İnmemeliydim. Yes yes yes. Aldım canı işte. Şimdi şey yaptım. Hadi bakalım. Şimdi işim bitti. Pat. <laughs> Sen kimsin bana vuruyorsun? Hadi gel hadi. Öl lan. Aha, kafasına vurdum. Ha, ne oldu ha? Gelemiyor musun? Gelemiyor. Götüne vururum seni. <laughs> Çok iyi lan. Salak. Ama senin hiç baltan hiç mi bitmiyor lan? Oğlum gel gel bak şeyin bitecek. Kafanı vururum <laughs> senin. Çok iyi lan. Vuruyoruz. Arkadaşlar ben şunu bir öldüreyim geleyim. Ölmüyor ya 2 saattir. Evet şimdi gerçek bir kapışmayla sizlerle birlikteyiz. Aha vuramıyor. Öl lan. Ve öldü işte. Şeyim bitti. Aha elmas. Oo, aa arkadaşlar hani bizim elmaslarımızı çalmıştı ya, bir tanesini bulduk. Ateşi bulan adam görse. Aha şeyler.
Bunlar bize ışıklar veriyor diyeceğim de. Oğlum birazcık gelin, ben göremiyorum ki. Salaklar. Ya Allah sizin belanızı versin. Gelin birazcık ha. Benim salaklığım bu. Hop. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Evet. Las. Birazcık şeye gelin. Ha. Ha sonunda. Anahtar bulduk. Orada bir şey var. Tamamdır, buraya gidiyoruz. Anahtar, bir tane anahtar bulduk. Bu ne? Ha neyse ki sonunda ya valla. Bu da ne işime yarayacaksa. Hadi çıkalım. Aha. Verdim ona. Şimdi ne yapacağız? Bir tane zümrüdü bulduk. Evet işte bu. Ulan o kadar şerefsiz, o kadar şey yaptım. O kadar gittim, şey aldım. İnsan bir şey verir lan. Soba almışsın Dumbledore gibi. Bir boka da yaradığın yok. Sen büyücü değil misin? Git kendin. Aa, çıktık lan. Adama sövüyordum. Adam beni büyületti herhalde. Harry Potter oldu. Harbiden arkadaşlar bir boka yaradığı yok ya. Oo tamamdır, hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar yani ilk bölümü geçtik herhalde. Oo bombamız var. Nasıl, ne yapacağız bu bombayla? Hani bu nani? Bunu boşu boşuna atmak zorunda mıyım ben? Aa ben salak gibi ne yapıyorum ya? Tövbe tövbe. Ben hemen bir şey yapacağım. Bir şey deneyeceğim, bakacağım bir şeye, uzun sürebilir. 2 saattir arıyorum ve bomba nasıl biliyor musun? Şuradan alınıyormuş. <laughs> Mal gibi. Lan! Ben bir salağım. Dur bari kendimi öldüreyim de. Lan durun, kendimi öldürmem gerek herhalde. Dur dur. Benim şey yapmam gerek. Yeniden geleceğim. Dur dur şunu alayım da para şimdi boku bokuna gelmesin. Tamamdır. Bu arada bir şey bakacağım. Kaç paramız? Oo 146. Oo ye. Hadi bakalım. Gidiyor. Bir tane zümrüdü. Aa zümrüdü ona vermemişiz. Oh be. İçim rahatladı. <laughs> Hah sonunda ya. Bomba şimdi boşu boşuna gidecekti az kalsın. Yeniden alıyoruz.
Bu sefer nasıl yapıldığını anladım. Şimdi nereye koyacağız onu? Ben buraya koyuyorum. Aman beni patlatmasın. What? Maalesef yeniden denemek zorundayım. Evet arkadaşlar. Dedim ki şimdi bu bununla olmaz dedim. Demek ki oraya patlatmıyor. Denedim, olmuyor. O zaman başka bir şey patlatacağız. Neyi patlatacağız acaba? Nereye gideceğiz? Ya nasıl bir şey yapacağız ki? Aa bak buradan yer varmış. Anahtar çıkması lazım buradan. Enektar koltuğun altında mı? Buradan yer yok ya gidecek. Ben ya niye olmuyor? 2 saattir yapmaya çalışıyorum, yeter ya. Vallahi yeter ya. Bıktım ya, bıktım. Arkadaşlar ben şunu bir şey yapıp geleceğim. Neyse arkadaşlar. Ben hiçbir şey bulamadım. Artık diğer bölüme güzel bir şey yapalım. Aa, bir şey söyleyeceğim. Ben şuradan gitmeyi de deneyebilirim ama yok ya, ne gerek var ki. Neyse arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı unutmayın, kanalıma abone olmayı unutmayın. Evde kalın. Neden dediğimi biliyorsunuzdur. Korona var. Evde kalın, dışarı çıkmayın karantinada ve yaşlılar varsa evinizde ya da işte yaşlar başka sizin yani dedeleriniz, neneleriniz falan dışarıya götürmeyin. Dışarıda kalsınlar. Onlara da iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.